Hello guys. Merhabalar, ben Garçilano. Bugün sizlerle birlikte ilk içeriğimle başlıyoruz. Evet, bugün tek ilk videom bu. Şimdi bugün biliyorsunuz dün oyuna Ali geldi, eklendi. Şimdi ben ise Byron kasacağım. Zaten azıcık kastım. Şimdi kasmaya devam. Hadi o zaman başlayalım. Hadi bakalım. Bu arada lütfen like atıp abone olun. Tabi yapmayacaksınız ama olsun, ben yine de söyleyeyim. Bu kaslarım bayağı sağlam yalnız. Bu arada DRACO MAİN ismim.
The reptiles are growing restless.
Kendi kulübümü kurdum, gelebilirsiniz. Allah. Allah. Bu arada beni teke tek de alabilirsiniz. Pek de iyi bir oyuncu değilim. Ve yes. Aa, hayır. Hayır, atamadım. Öyle. Draco'yu severim. O yüzden Draco'cuma can basacağım derken basamadım oğlum ben çünkü, neyse.
Enjoy your
Şimdi git bakayım Allah Allah. Evet, bizim Draco güzel gidiyordu derken Bilal kardeşim iyisin.
Try some snake oil extract.
Oynadığın karakter benim sevdiğim karakter. Yalnız dalga geçmeyin. Nerede ustasın kanıtla derseniz bu maçtan sonra hemen kanıtlayacağım, söz. Uf. İkisine de tek attım. Ya şuna Ebu için girdim ve işte bu gol. Arada sırada VS'ye çağırın, VS atalım ama yenersiniz yani. Ben zaten o kadar da güçlü değilim, kabul ediyorum. Ya beni VS'de herkes kolayca yenebilir ama bazılarını yenemeyebilir. Kötü oynayanlar ya, yenebilir ya. Kötü oynayanlar diyorum. Kötü oynamayan yener yani. Ben de kötü oynamıyorum da pek. Yani o kadar da kötü oynamıyorum en azından. Buna can bas. Aa aslında aman. Başka yerde bilmiyor aksesuar ya.
You
Ya ben atmadım onu mal gibi. Ben de mal. Bende de mallık var. Ben ya oğlum atsana ultiyi. Of helal. Şimdi ben şunu bir atayım, hem bizim adamı can olsun hem de karşı adama bir hasar verelim. Aha şey, en sıkıntılı karakterlerden biri. Gelsene gelsene gelsene. Prime Tail. Prime. Boom. Boom. Hadi lan. Hadi be. Ama benim bir golüm yeter. Derken İlay da atıyordu az kalsın. Aga be. İlay kardeşimiz de çok güzel yaptı. Kardeşimiz diyorum da adam benden büyük, belki ablamız. Belki abla, belki kardeş. Ama yani bu duruma bakılırsa bir çocuk yani. Çok şey değil ya. O kadar da iyi oynamıyor. Aa ya vuruşum yok. Öldü, tamam. Kendime can sandım. Ya adama vurdum, tamam. Yes, kazandık.
N'Golo N'Golo Kante. Evet. Uf, 12 10'a 4 oynamışım be. Üf, üf, üf. Yakıyorum abisi. Üe. Ya bence Kaze de yani o kadar güçlü karakter değil. Ya Moye ile yeniyorsun, Byron'la yeniyorsun. Nani ile ben bu karakteri var ya yakarım. Aha. Görünmez adamda işte işler değişiyor. Ama bu arada oldukça güzel karakter alacağım bu arada. Geldiği gün video gelecek hemen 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 hemen. Bizimkiler çok güzel derken ileri attı helal. Bizim takım ne yapıyor lan? Derken gol atma imkanımız 31'e düştü. Gol atma imkanları kurtarma imkanımız 31'e düştü. Pardon. Ben de gol atamama ihtimalleri %100'e düştü. %100'e girdi dedi. Ya ne diyorum ben? Malan önümdeyse. Yendiler abi ya. Çok güçlü takım bunlar. Al şu can. Can. Can sana. Bota vurunca niye böyle oluyor onun? Bizim adama can ver yok. Al. Al can veriyorum. Alsana be. Allah Allah. Yok derken hemen kaybettik. Zaten belli. Biliyorum böyle olacağını. Ben böyle olacağım. Gojo. Gel Gojo kardeşim.
Try some snake oil extract.
Oo. Ben maçtan sonra şeyin de kanıtını gösterecektim. Yani şimdi siz inanmıyorsunuz değil mi Draco'yu şey yaptığıma? Al bak 1000 kupa. Bak hiperini almak için altınımı da biriktirdim. Görüyor musun? Ne oldu? 1000 kupa. Bak her şey max. Şunları maxlamadım ama bak 2'de 2. 2'de 2. Hiperini de alacağım. Bu karaktere böyle iyah yapacağım. İyah. Gojo kardeşimiz değil ama o bunda oynuyor. Kusura bakmayacaksın. Ben onda oynamayacağım ama. Kupa kasıyorum ben Byron'a. Jeton yarışını mı? İyi oyuna benziyor. O zaman biz de güçlü güzel bir karakter alalım. Leon gelsin. Leon Baba Pivot. Ben kloncuyum abi. Sizi ben bilmem ama ben kloncuyum.
Evet. İyi mi oyun moduna benziyor? Yani tam anlayabilirsin. Uno'ya benziyor ya bu oğlum sanki. Öyle mi? Uno gibi ama değil gibi de. Uno gibi ama değil gibi de. Bu nasıl oluyor? Ha, durdurdum işte. Geri döndür. Sessiz al. Aa, çok iyi. Eğlenceli de. Aha, girdim görünmez oldum tabii. Bunları engelleyeceğiz şimdi. İyi izle. <laughs> Aldın. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Sneaky time. Görünmez olup bunlarla böyle gidince çok güzel olur. Oo, çok iyi lan. Oyun modunu bayağı beğendim. Şimdi şunu alacağım. Al şunu. Al al lan al. Mal. Bazı mallar çıkabiliyor böyle karşınıza. İleri atıp. Hop. Al onu yaz tarihe koçum. Klonu da bırakayım. Helal lan, çok güzel mod. Ben bayağı beğendim. Tekrar diyorum. Oo! Orada benimle dalga geçmeyin lütfen. Ben şey yapıyorum hani öyle kupa kasmaya falan çalışıyorum. Benimle oynamak istiyorsanız ben size şimdi yorumlara da şey bırakacağım zaten, yorumları açacağım. Yorumları da bırakacağım zaten, o kodu anladınız siz. Ben söyleyeyim, malım biraz, şaka yapma. Hemen kanmayın. Mal değilim. Gönder şunu abicim. Abicim gönderdim. Gibi adamın üzerine gidiyor. Belli oluyor adamın kullanıcı. Ama görünmez olup yapınca sap gibi belli olmuyor. Baksana adamlar o kadar şey yaptı ki anasını, yarım saattir ben buradayım. Bizimkiler ne yaptı acaba? Yarım saatte bir taneyi götüremediniz mi? He? Mal herif gavatlar. Gavatlar bir tane bile götürememişler. Oğlum nereye oynuyor? Al bir kişi Allah'ın cezası. Ya mal bunlar. Adamlara bak. Güçlü. Sesi neremden çıkarıyorum ayol. Hayır. Ah, durdurduk. Aha, sonunda bir tane götürebildik ya. Hakan şükür. Şükür. Size şükür diyorum. Size şükür diyorum. Helal lan, durdurmayı başardı bak ilk defa. Öl. Durdurdum. Hızlısın. Allah, tralala, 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 Tralala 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 tralala. Tövbe tövbe. Aklım yine çelindi bak. Hayır. Ya. Sinirimi bozuyorsunuz ayol. Ayol sinirimi bozuyorsunuz. Orada açıklamama sadece Brawl Stars yazmışım. Ara sıra korku oyunları da gelir. Tabi buraya yükleyebildim yani. Küçük telefona yükleyebildim. Örneğin Granny 1, Granny 2, Granny 3. Tabii ki de bitirmeye çalışacağım. Biliyorum ama çok korkuyorum, böyle altıma sıçıyorum. İyi oynuyorum ben. Belki sonraki görelim hadi ipucu. Adamlar bırak artık ya. 3 taneyi göndersek eşitlenebilir ama imkanı yok. 3 saniyede üçünü de göndermek yani. Lan. Oh. Ya. Çık gir yapacağız ya. Hay ben böyle işin ya. Henya. Wonga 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 wonga. Allah. Bum bam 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 bam. Arkadaşlar bazen içerik gelmeyebilir. Anneannemde kalabileyim. Ama belki gelir. Belki. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Şimdi hoşçakalın. Bye bye.